Artı T V'yi ziyaret eden Haber-Sen kendi alanlarında yaşanan sorunları anlattı.
Basın Yayın İletişim ve Posta Emekçileri Sendikası da P T T yönetiminin sendika yönetici ve üyelerine yönelik uyguladığı mobbinge dikkat çekti. Haber-Sen Genel Başkanı Mesut Balcan konuyu Artı T V'ye değerlendirdi.
Sesini çıkarmak isteyen şube yöneticilerimizin çoğu nedir? İstanbul'un çok farklı ilçelerine, evlerinden uzak yerlere sürüldüler.
Yaşanılan sıkıntıların temelinde liyakatsizliğin olduğunu vurguladı.
Asıl sebebinin liyakatsiz, liyakatsizlik olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve iktidarın belli başlı bazı yerlerde bazı büro, bürokratlarını P T T Yönetim Kurulu'nda yer alması, T C D D Yönetim Kurulu'nda yer alması ve aslında P T T'den çok iyi anlamayan kişilerin idareci olmasından kaynaklı, kaynaklanmaktadır.
Mücadeleye devam edeceklerini söyledi.
Bunlar hakkında da soruşturmalar, suç duyurularında bulunacağız. Özellikle İstanbul'da İstanbul Başmüdürü Selahattin Ekinci'nin yaptığı hukuksuzluklardan dolayı kendisine Cumhuriyet Savcılığında suç duyurusunda da bulunduk. Niye? Çünkü çalışan emekçilerin huzurunu bozan bazı yöntemlere başvurmaktadır. Tabii biz bunun mücadelesini veriyoruz. Her zaman da vereceğiz.